Kızılay bu süre içerisinde özellikle maske, kişisel koruyucular, el dezenfektanları üretimi ve dağıtımı konusunda önemli bir çalışma yürütüyor. Biz 250 bin adet 100'er mililitrelik el dezenfektanı sipariş etmiştik. Sağ olsunlar, Renksan firması da 100 bin adet daha bağışlayarak 350 bin adet el dezenfektanını 81 ilimize şubelerimiz aracılığıyla dağıtılmak üzere gönderecek. Bu çerçevede şimdiye kadar yaklaşık 2 milyon adet kişisel koruyucu özellikle üniversite hastanelerimize, 65 yaş üstü ve kronik hastalığı olan bu anlamda vatandaşlarımıza dağıttı.